Sessiz olun isterseniz. Biz ne videosu çekiyoruz? Eymen'in telefonunu karıştıracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu serimizi herkes çok seviyordu. Eymen sabahtan bize geldi ve Eymen'i biz oyaladık, yemek falan yedik. Daha sonradan şimdi Kuzey'le bir Eymen
Arkadaşlar All-Star'da ben Çok gizli şeylerim var.
Evet, bizim yanımızda gel.
videolarımızı izliyor musun?
Şifre ne?
Bir saniye. Ne dua açmadım. Arkadaşlar şu an silerim.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ana sayfadayız. Burada konuşma bende, çok konuştunuz. Sıra bende. Burada ördeği var.
Eymen'in bu ördeği çok tatlıydı arkadaşlar.
Ciro'yla karşılaştı bu ördek, birbirlerini kovalıyorlardı arkadaşlar.
Ama şu anda köyde. Çünkü Eymen onu büyüttü, köye yol.
Görüyorsunuz.
Dolu şeyler var.
Ödev yapma uygulaması da yüklemiş. Aferin, millet ödevini yaptı.
Aa!
Yapmıyorum ki. Ben ödev yapmıyorum ki.
Tamam işte.
Anneme sorun, evde yapmıyorum ki ben ödevleri.
Oo.
Okulda mı yapıyorsun? Akıllı çocuk.
Oo, o zaman okula telefon götürüyor, oradan hemen yapıyor.
Okula telefon götürüyor.
Nereden biliyorsun?
Sen mi yapıyorsun Kuzey öyle?
Bilemeyiz.
Aferin sana çocuğum, okulda yapıyorsan.
Traffic Rider, e-futbol var. Sonra Dream League Soccer, Brawl Stars saklamış bir de.
E-futbol hesabını silelim mi ya?
İki tane Brawl Stars var.
Aa, tamam işte ondan bahsettim ya.
İkisini de silelim mi Eymen'cim?
O olmaz.
Eymen'in elektrikli scooter var.
Onlar çok fazla.
Onun uygulaması var. Burada arkadaşlar.
Elektrikli scooter'ının uygulamasına girip yürütelim mi elektrikli scooter'ı?
Yok ki şu an.
Nerede?
Babamın iş yerinde.
<laughs>
Aldılar arkadaşlar. Gitmiş ta üste doğru sürmüş annesinden izinsiz.
O da ceza.
Anne.
Aferin. Nurgül'ü şu anda takdir ettim.
Ana ben bana bak. Ben tam dönüşte gördüm. Yukarı doğru sürüyordu böyle.
Ha, ne zaman gitsem dışarıda karşılıyorum.
Ya.
Salim abi kapıyı açsana diyor.
Ya. Ya.
Ah,
O zaman cezanı hak etmişsin.
Oğlum bir de hız göstergesi yüklemiş lan.
O ne?
Oo, hız yapıyor o zaman.
Scooter'da hız yapıyor.
Aa, bana dedi ki skuterla 40'la gittim yokuş aşağı dedi.
Yok canım, yapmaz Eymen. Yapmaz yapmaz.
Skuter'da kilometre belliydi de bir kere bisikletle 50 kilometreye çıktıydım.
Oha.
Oo.
<laughs>
Neyse galeriye giriyoruz.
Rampa aşağısı mı?
Galerilerini
Bros. Oynat diyor.
Video yok oğlum.
video yok.
Eymen parmaklarıyla oynamaya başladı stresten.
Brawl Stars.
Aa.
Kedi.
Kedileri var bu arada arkadaşlar. Eymen kedi sahiplendi, çok tatlı.
Minecraft. Fenerbahçe maçını izlerken atmış. Oğlum sen Galatasaraylı değil misin?
Demek ki sen Fenerbahçelisin.
Hayır. Manchester United.
Gizli Fenerbahçeli misin?
Hayır, ben Cimbomluyum.
Oo.
Deseydin öyle
Bu ne lan?
Sonic.
<laughs> Sonic oyna oyna.
çok farklı olurdu.
Sonic hatırla.
Ama ben Cimbomluyum.
Ronaldo ile gol atmış PES'te. Yine Ronaldo ile gol atmış.
Dream League.
Her
Ses aç, ses aç, ses aç. Video var, ses aç.
Sesi yok ki.
Mikrofon çalışmıyor ki.
Mikrofon çalışmıyor, ondan kurtuldu.
Ama hoparlörle mikrofon çok farklı şey değil mi?
Yok, kırıldı direkt. Kırdım.
Ya nasıl becerdin?
Şu anda bir şey var burada.
Ne diyorsun burada lan? Bir şey yapıyor orada. Neyse geçelim. Burada fotoğraf, fotoğraf. Yine fotoğraf. Oğlum o videoyu görmek...
Ördeği. Ay çok tatlıydı ya.
Eymen, korktuğun bir şey var mı?
Ördeği gözükmüyor.
Eymen gerçekten yok. Bu kim? Bu çocuk. Bu ne?
Burada arkadaşlarını falan paylaş. Şuraları geçelim.
Bura.
Köy.
He.
Ya o videoyu görmek istiyorum.
Evet. Vay, döner yiyor.
Ama hoparlörle mikrofon
İki hatırla.
Ama ben Cimbomluyum.
Ronaldo.
Gizli Fenerbahçeli misin?
Hayır, ben Cimbomluyum.
Oo.
Deseydin öyle
Bu ne lan?
Sonic.
<laughs> Sonic oyunu.
çok farklı olurdu.
Sonic hatırla.
Ama ben Cimbomluyum.
Ronaldo ile gol atmış PES'te. Yine Ronaldo ile gol atmış.
Dream League.
Her
Ses aç. Ses aç. Ses aç. Video var, ses aç.
sesi yok ki.
Mikrofon çalışmıyor ki.
Mikrofon çalışmıyor, ondan kurtuldu.
Ama hoparlörle mikrofon çok farklı şey değil mi?
Yok, kırıldı direkt. Kırdım.
Ya nasıl becerdin?
Şu anda bir şey var burada.
Ne diyorsun burada lan? Bir şey yapıyor orada. Neyse geçelim. Burada fotoğraf, fotoğraf. Yine fotoğraf. Oğlum o videoyu görmek...
Ördeği.
Eymen.
Ay çok tatlıydı ya.
Eymen.
Ördeği gözükmüyor.
Korktuğun bir şey var mı?
Eymen gerçekten yok. Bu kim? Bu çocuk. Bu ne?
Burada arkadaşlarını falan paylaş. Şuraları geçelim.
Bura.
Köy.
He.
Ya o videoyu görmek istiyorum.
Evet. Vay, döner yiyorsun.
Döner yemiyor. Dönerin SS'ini almış.
Oğlum sen niye de neresini aldın?
Canım döner çekti. Evet, şimdi bakıyoruz.
Hep o. İfşan çıktı.
<laughs>
<laughs> Şey hani video çekerken şey yapıyorlar ya, kamera öne döndü.
Kulaklara bak arkadaş. Facebook'taki dayılar.
Facebook dayı.
<laughs> Anne. Omegle'ye girmiş.
O ne?
Omegle'ye girmiş.
O ne?
Lan.
<laughs> Görüntülü konuşma.
O ne? Nasıl yani?
Kızlarla falan görüntülü konuşuyor.
Herkes insanlarla görüntülü konuşuyor.
Konuşur arkadaş.
Tanımadığın ama. Rastgele insan geliyor.
Sen tanımadıklarınla mı konuşuyorsun?
Hadi bir saniye, ülkeye bakabilir miyiz? Ülkeye bakabilir miyiz?
Kanka boş.
Annene söyleyelim mi?
Anne.
Öyle oğlum, annem beni tanımıyor ki.
Ördeği.
Ördeği yiyecek biraz.
Ay çok seviyordu ördeğini ya.
Hoş bir anlık.
<laughs>
İsminin baş harfi A oğluna gönder, sana ısmarlasın.
Ahmet'e mi gönderdin?
A kim, sevgilim mi?
Yok oğlum, ağız benim sevgilim yok.
Ayça.
<laughs> A.
Ahmet.
Aysel.
Ne bir göster be.
Ay.
Ayça ne?
Ayla.
Ha, onu Ahmet'e atacaktım.
<laughs>
Bakın.
<laughs> Ses var.
Aa ses var.
Hani ses yaptı?
Önceden de o.
Oğlum bu saçı hangi berber kesti? Söyle de gitmeyin. <laughs>
Oğlum çok tedirgin oldum.
Eymen ördeğini çok seviyor.
Hareketlenmeye başlandı.
Sinirlendim şu an var ya.
Orada Emir veriliyor.
Ne?
<laughs>
Bu ne lan?
Aha yine öldü.
Aa yine ama fotoğraf.
Düşünsene ışınlanıyormuş gibi.
Eymen'in bakışı gördün mü?
Ey ben niye şeyci dayılar gibi fotoğraf çekiyorum Facebook'ta?
Var mı başka? Hep o. Bu kim lan?
Başka?
Ha arkadaş.
Arkadaşı.
Ahmet.
Aha aç aç. Belki Kuzey'de vardır.
Kuzey sen.
Ben çektim diyor.
Çok rezil oldum ya.
Vay, futbol oynuyor.
İlk defa görenler ben.
Açayım mı?
Aç hadi.
Ne yapıyorsun Eymen?
Ya. <laughs>
Geçelim burada.
Ya.
Aa! Bu ne?
Burnu kanamış.
Momo'ya benzemiş lan.
Oğlum burnun kanarken niye fotoğraf çekiyorsun?
Göstersene be.
Gör videoda görürsün.
Videoda görürsün.
Ya bir gösterin çok diye yaptım ya.
Oğlum bu ne, iki tane? Kuzey mi şu? Yok değilmiş.
Başka?
Var.
Aa Mirza.
Mirza var.
Baksana.
Ay, çok tatlı ya.
Çok sinir oldum şu an var ya.
Küçük adam ya.
Orada çok
Kuzey nerede?
Başka?
Kuzey yok hiç.
Kuzey niye yok hiç?
Kuzey hiç yok.
Galerinde.
Kuzey'i sevmiyorum yoksa.
Ha?
Kuzey'i sevmiyor musun?
Ya oğlum ne alaka? Kuzey yoktu ki o zaman.
Niye fotoğrafını çekmedin?
İniyordu ki aşağı. İniyordu oğlum, şey yapıyordu ya amına koyayım.
O zaman şimdi çek.
Abi şimdi gelsin çek.
Orijinal değil diyor bir de. <laughs>
Ya abi çok rezil oldum ya.
Drift diyor.
İnanmıyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Ya bunun çıkışı da var.
Çocuk büyü yapıyor dedi.
Hayırdır?
<laughs> Hoş bir an.
<laughs> Ay.
Bir yukarı çıksana, ben varım galiba orada.
Kanka sen yoksun, hayır.
Orada sen
Varım.
Ben göz.
yoksun, ablası var, ben de baktım.
<laughs> Ana!
Küçük adam ya. Allah!
Oğlum.
Altı gözüküyor ama yansımadan.
Ben de bilmiyorum ki.
Gözüküyor. <laughs>
<laughs>
Ay Eymen. Banyoda selfie.
Şöyle yapmış bir de.
Oha!
Afro yapmış saçını.
Ha biliyorum onu.
Yakışmadı Eymen.
Oğlum altı keseydim var.
Banyoda selfie.
Bir altına baksana.
<laughs> Arkadaşlar bunlar.
Blurlanacak bir şey mi?
Yok bir şey yok.
Aa Kuzey.
Evet, Kuzey videosu var.
Lan Beşiktaş'ın şarkısıyla mı oynuyorsun? Kanka ne yapıyorsun Allah?
Arkadaşlar o fotoğraf.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bu?
<laughs>
<laughs> Bu kim lan?
Eymen terk et.
Bak bak saklanıyor bir de kapıyı açalım diye.
Bitti.
Jacuzzi.
Gizli silinenler.
Jacuzzi keyfi.
Mirza kaybolmuş.
Benden gel.
Silinen var mı acaba? Son silinenlere bakacağız.
Bak sak.
Allah var.
Bak Ahmet'i niye sildin oğlum sen? Ahmet'in fotoğraflarını silmiş. Tamam, galeri bitti.
Ben de göremiyorum ki. Sen
Galeri bitti, gel. Otur otur.
Google aramalarına bakalım şimdi direkt.
Şimdi Google aramalarına bakıyoruz.
otur otur şuraya.
GTA 5 hile, PlayStation 4, iltifat sözleri.
Oo.
Oo! İltifat sözleri.
Minecraft köylü.
Eymen.
L ile şehir, M ile eşya herhalde şey oynamış.
Eymen.
Sven. Bu kadar. Bir şey yok. Sekmelere bakalım.
Oo.
Ama iltifat sözleri.
Ne yapayım?
Var sözleri.
Kime iltifat edecektin?
Anneme.
Aa, Eymen.
Oo.
Vallahi anneme.
Bir de şu Google aramalarına bakalım. Bu da başka.
Bakalım ne?
Galatasaray Selçuk Spor. <laughs> Kaçak yayını. Şimdi galeriye girdik, Google'a girdik. Sıra YouTube'a. YouTube.
YouTube. Bize abone misin?
Aa.
16 ne oluyor lan?
Bakacağım ben.
O neydi?
Küçük Bey'e abone misin? Hepsine bakacağım.
Eymen hayatı.
Eymen Hayat. Oğlum 01 izliyor lan. <laughs> İzleme geçmişi var. Eymen Hayatı. Baba Pro Eymen.
Vay.
Videoları var.
Aa, videosu var.
Short var.
Videolarım var.
Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom.
Bu arada Meral abla bir iyilik yapayım. Hepsinin kamerası açık.
Burada benim açtıran kankam var.
Şey açık mikrofon.
Rıdvan Şen'in
Asistan.
Sesli.
kanalına da abone olmayı unutmayın. Hadi sizi görüşürüz.
Hadi sizi görüşürüz.
Hadi siz yiyelim.
<laughs> Dur. Daha yeni neredeydik? Geçmişteydik.
Geçmiş.
01 Cabbar.
Oğlum ne izliyorsun?
Kedi çağırma sesi.
Aa, kediler. Benim gibi kedi seviyorsun. Aferin sana.
Bir saat saat short.
Biz niye yokuz hiç geçmişte?
Ben televizyondan izliyorum.
İzlemelerde.
Hatta televizyondan aboneyim.
Aa, izlemiş.
Aa, izlemiş.
Aa, bakın en son videomuzu
Yeni attığımız video izlemiş.
Etkileşimli uyku videosu izliyor.
izlemiş. Canım benim ya. Şimdi bence şeye gir.
Baş oğlum hep 01.
Abone miyiz ona bak. Tam buradan çık.
Bizi ona mı o Eymen'e mi?
Kuzey Yanık.
Aa.
Kuzey'e aboneyim de.
Aha. Dur. Aa, oha.
Aa bak arattırmış bizi. Yukarıya çık.
Dur bir dur. Ha, Pogo, elektrik scooter. Virüs oyunu. Kedi ördek kavgası.
Kedi ördek kavgası mı?
Kedi videoları. Tiramisu tarif. Tiramisu mu yaptın?
Yok benim kediyle ördek vardı ya.
Rüya Perez 01
Rüya Perez.
Ördek vardı ya, kavga eden ona bak.
Fuze. GTA 5. Renkli ışık. Hayat devam etmektedir. Zaman hızla geçmektedir. Hayat devam etmektedir. Renkli ışıklar.
İltifat sözleri yine.
Kuzey Yanık. Mesut Alen keçi arasam bakacağım ben.
Bir girsene. Kuzey.
Şimdi abone.
Kuzey Yanık bakıyor. Abone.
Bildirimleri niye açmadın canım benim?
Küçük Bey TV.
Bildirimleri niye açmıyorsun?
He, açıkmış.
Aa yok, devre dışı diyor. Niye?
Açıkmış açık.
Açık. Küçük Bey.
Küçük bir et.
Ona abone değilim de bilmiyorum ki.
Nasıl biliyorsun lan? 1 milyon 20... Kaç milyon kişi beni takip ediyor?
Böyle 2,5.
2,5 milyon kişi beni takip ediyor.
2,5 milyon kişi takip ediyor seni ve Eymen takip etmiyor.
Shorts'ta biz çıktık, ben çıktım. Baba Bros. Tamam, buradan da çıkalım.
Eymen'cim şu anda yıkıldı Kuzey. Ben de yıkıldım.
Eymen cezanı vereceğiz.
Abone oldun mu bize?
Aldım.
Evet, ceza verdim.
Abone olduk.
Mısır çıkmıyor.
İlk profil fotoğrafına bak. Brawl Stars koymuş. Oo, 7900 tane.
Peki beni Instagram'dan takip ediyor mu?
Evet, takip ediyorum.
Kuzey Yanık.
Kuzey Yanık, Küçük Bey TV var.
<laughs> Oo. <laughs> Şimdi
Beni takip ediyor mu?
ediyor.
Adamsın sen ya.
Salim abi de diyorum.
Babamı takip ediyor.
Ali'yi takip ediyor. Adamsın.
Kuzey'i takip ediyor mu?
Beni etmezse var ya. Gucuk Bey gibi benim gucuk.
Kanka hangisi?
Hayır bu değil.
Ha.
Hayır bu da değil.
Bu değil ki.
Ha. <laughs> Hangisi lan?
Küçük Bey bize gir. Küçük Bey yazacaksın.
Kuzey çıkmıyor ki.
Çıkar. Dur. Küçük Bey.
Çıkmıyor.
Niye çıkmıyor?
Hayır Küçük Bey diye.
Al anne, çıkmıyor.
Hayır, Meral abla, engellemelere de baktım yok ki. Yani belki bilmiyorum.
Ha evet. Bak şöyle bir şey oldu. Bugün Eymen kendi Instagram'ına baktı.
Olan
İkisi de birbirini engellemiş.
Hayır.
engellemiş.
Engellemişsiniz.
Engelleme yerine baktı.
Kanka öyle.
Birbirlerinizi engellediğiniz için engellemede de görünmüyorsunuz. İkiniz aynı anda engellemişsiniz birbirinizi.
Bilmiyorum.
Ya bir tartışma olmuş ve orada birbirlerini engellemiş arkadaşlar ikisi.
Beni takip ediyor mu?
Ve oradan da göremiyorsunuz engellediğiniz için.
Beni yakın arkadaşlara eklemiş, size eklememiş hiçbirinizi.
Olabilir. O ben onun ablasıyım, teyzesiyim.
Adamsın. Kuzey'i niye eklemiyor?
Canım benim ya.
İkinci bir şok.
Şimdi aramalarda.
Kuzey sen çıkmıyorsun ki.
Sen de bende çıkmıyorsun işte.
Ne yapacaksınız? Arkadaşlar o engeli kaldırmak için bir şey diyordu Ali abiniz. Bir grup falan açıyormuşsunuz. İkinize Salim eklesin ikinizi. İkinizi ekledikten sonra siz de oradan birbirinizi ekleyin. Ali abiniz.
Ama biz bir ara takipleşiyorduk ki.
Tamam mı Salim?
Evet bu arada.
Sen
Meral abla biz bir ara Kuzey'le takipleşiyorduk.
ondan sonra engellemişsiniz
Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir. Gel de gülümseme.
Ben engellemedim ki.
işte ikiniz.
Ben engellemedim.
Bak Salim abiniz ne yapacak biliyor musunuz? Bir grup açacak. Üçünüzle alakalı. Sonra ikiniz de birbirinizi ekleyeceksiniz.
Ama gerçekten çok sinir kaptım ya.
Tamam mı oradan? Ya görüyorsunuz arkadaşlar, en yakın arkadaşlar birbirlerini Instagram'da bulamıyorlar.
Eymen.
Ya.
Kaç kupayım ben? 34.541. O zaman siliyorum.
Yedek hesabı sil sen.
Hayır.
Hayır.
İnanmıyorum.
Hayır. Salim abi yapma bak.
Sildim.
Silmediniz değil mi?
Sildim. Vallahi billahi.
Sildi.
Salim abi yapmayın.
Diğerini de sil. Diğerini de koyuyor.
Diğerini de sil.
Onu silmeyin oğlum, 100 bin o 100 bin.
Diğerini boş ver. Diğeri kalsın.
O 100.000 diyor.
O 100.000 diyor.
100.000 mi? Lan WhatsApp'a girmemiş.
Sil sil.
Eymen at diyor.
WhatsApp yok ki, bir ara yüklediydim.
O 100.000'miş ki.
Nos Bravo silsene.
Oğlum 100.000 olduğunu niye siliyorsun? Silmemizi mi istiyor? Al sildim ya.
İkisi de gitti.
Bay bay.
Allah Allah.
Ama biz ne yapacaktık? Instagram'a story atacaktık.
Mikrofon çalışmıyor.
Mikrofon çalışmıyor.
Olsun.
Meral abla silmediniz değil mi?
Sen at bizi.
Silmediniz.
Sildik.
Şu Instagram'ı ilk defa mı kullanıyorsun Eymen?
Evet.
Meral abla orada 4-5 senelik emek var.
Bak.
Ay kıyamam ya. Şimdi bu çocuk böyle diyor ya, ben kötü oluyorum ama. Arkadaşlar. Ha?
<laughs>
Fotoğraf açacağız.
Ya da fotoğraf at. Aa, bizim fotoğraf.
Arkadaşlar.
At.
<laughs> Bir de şey yaşlı.
Oslo yatsana Oslo. Lavos.
Evet. Acaba bu resim niye geldi diye şimdi seni takip edenler soracak. Eymen'cim bu fotoğraf niye geldi?
Niye geldi? Ha.
Şimdi ne yapıyoruz?
Başka bir şey kalmadı.
Instagram,
Girdim full.
Snapchat var mı?
Takip ettiklerine bakalım.
He?
Takip ettiklerine.
Mesajlarını?
Mesela aa, harbi lan orayı unuttum ben.
Buraya da hiç girmemiş ki çocuk.
Aa girmiş.
Nasıl girmemiş?
Yok girmiş.
Bizim kanala da üye.
Adamsın sen ya. Evet bakıyoruz.
Cristiano Eymen hemen bakmamış mesela. Cristiano Ronaldo kanalına da üye. Ben de Cristiano Ronaldo ile konuş.
Başka?
Bak kesin ünlüye yazmıştır.
Kesin.
Bak bakayım.
Şuralar. Yemedim abi, teşekkür ederim. Oğlum korkma o kadar. Birini engellemiş. <laughs> Engellemiş. Hemen ne yapıyorsun? İyiyim sağ ol, engellemiş sonra.
Kim bu?
Hı?
Engellediğin kim?
O kim?
Babam.
Eymen niye Pennywise gibi bakın o?
O kim ki?
Oha. Ali abi çok geçmiş olsun. Eymen Kuzey yanında mı? Evet, yukarı bir gelsin acil. Eymen Kuzey'e söyle eve gelsin. Ali abi ödevleri yaptım geleyim mi? Gel abicim evdeyiz.
Çok yaşa.
Kuzey Aşan abicim. Burada da böyle. Ben de ne konuşmuşsun?
Senle ne konuşmuş?
Evet.
Evet aç.
Cips kola yapıyorduk.
Aç.
Cips
Aç.
Aç aç aç.
Aç. Aç.
kola yapıyorduk.
Aç.
Siliyor.
Aç. Silmeyeceksin. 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 Niye sildin sen?
Cips kola yapıyorduk. Vallahi billahi yemin ederim Allah çarpsın ondan sonra.
Salim'le ne yazıştın?
Cips kola yapmıyor mu?
Bir yazılmadı ki, cips kola yazışı yaptık.
Para ayarlıyorduk ona, <laughs> Allah çarpsın.
Yemin et.
Yemin ederim Allah çarpsın.
Vallahi bak para ayarlıyorduk.
Ama üstte değişik konuşmalar vardı ondan sonra.
Ne?
<laughs> Öyle değil. Buraya da baktık, en son Snapchat kaldı.
Abi Snapchat'ten sonra bitiyor değil mi?
Evet.
Oğlum başka ne var korktuğum?
WhatsApp'tan hiç yazmamışsın kimse.
Snapchat silmiş.
He?
Silinmiş.
Snapchat silmiş.
Spotify listesi.
Oğlum ne dinliyorsun ki? Sezen Aksu falan dinliyor.
O müzik o bir şey değil ki.
Dur ne dinliyormuş?
Oraya da girmemiş o.
Brawl Stars rap şarkısı. Uzi Efe.
Çocuk normal şarkılar dinliyor.
Dur beğenilen şarkılar. Hep punk dinliyor arkadaşlar.
Brawl Stars oynuyor mu?
Dynamite Song
Ama Eymen'in telefonunu karıştırdık şimdiye kadar. Çektiğimiz bence en masum.
Aa, Facebook var. İlk defa birinin telefonunda Facebook'a gireceğiz.
Dayılar.
Facebook yok ki. Meral abla annemin o.
Ne diyeceğim?
Bu Instagram'da yazışmalara girmiş.
O zaman biz hiçbir şey bulamadık ya.
Bir
Biz ne yapalım?
WhatsApp.
saniye. Ben bir şey buldum.
Bütün oyunlarını silelim bence.
PES'i silelim. PES'i bana yüklettirdi. Bütün karakteri var. PES silersen bir daha yükleyemem.
Bütün oyunlarını silelim.
O çok kötü ya. PES silmeyin ya.
Eymen yapmak zorundayım.
PES'i silme Salim abi. PES çok iyi.
Yapmak zorundayım. Yapmak zorundayım.
Salim abi PES'i yapma.
Kaldır. Bir tanesini ben kaldırayım mı?
Bitti.
Bir şey diyeceğim.
Takım.
Bence var ya bu.
Salim abi bak bir tane oyun var, onda dünya rekoru kırdım.
Ne?
Ay işte orasını Allah bilir.
Kesim hepsini silek biz ya.
Hepsi.
Minecraft.
Ana Minecraft paranı silersek parası boşa gider.
Yo, ben onu şeyden Happy Mod'dan yükledim.
Ha, <laughs> bedava yüklemiş onda ya.
Bir saniye.
O zaman ne var?
Şey yapabileceği ne var bence söyleme.
Okey oynuyor lan çocuk.
Kafa topu.
Jetpack.
Ha?
Kafa topu.
Kafa topu.
Jetpack.
Onu silin, onda zaten Gmail var.
Jetpack mi?
Jetpack ne?
Şu sırtına adam takıyor, uçuyor.
Yok o değil.
Fire file.
Ha?
Free Fire.
Fire file.
Kötü.
Clash of Clans.
Onu da silebilirsiniz.
O zaman biz hepsini siliyoruz.
Evet.
Hayır, bu bir şey saklamış.
Bir şey saklamadım ki.
Dream League bence.
Drinlik. Şu anda hiçbir şey bulamıyoruz.
Bilemem.
Ama benim oynadığım bir oyun var. Eymen de oynuyor. Süper Surf. Çok zevkli bir oyun.
Onu da sildi.
Onu yapma Meral abla.
Hayır. Ay sildi.
Ne?
Açtı. Açmadı. Açtı.
Bak sen ne kadar akıllısın.
Eymen. Eymen bütün her
Dur bir
Arkadaşlar
şey gitti.
çık bir.
hiçbir şey üzülmedi.
Bir şey diyeyim.
Subway Surf'e üzüldü.
Bence var ya Subway Surf'ta dünya rekoru verdi.
Ay ya kıyamam.
Bu ne? Bu ne? Ben bilmiyorum.
<laughs> Nereye gidiyorum? Vallahi yok oğlum, yalan söylemiyoruz al.
Sildi. Aha.
<laughs> Dur bir ya.
Yok oğlum, yalan mı söylüyoruz? Yok.
Salim.
Meral abla, Salim abinin telefonunu ben karıştırayım mı?
Söz veriyorum.
Hayır.
Bu
Hayır.
Salim abinin.
Hayır. Hayır.
videoya bir
Arkadaşlar.
50.000.
haftada 50.000 like gelirse
Hayır ya. Oğlum benim
Tamam.
ikimiz
telefon olmaz. 6000 tane fotoğraf var, hangisini karıştıracaksın?
birlikte telefonunu sıfırlayacağız.
Hepsine bakarız. Tamam.
Ne?
Tamam.
Ve yedekleme de yapmayacağız. Tamam, karıştırdıktan sonra.
Aynen tamam. Tamam.
Yandın Salim.
İyi ki silmişim Eymen.
Tamam.
Arkadaşlar ama bir şey daha göstermek istiyorum.
Ben de.
Ciro Eymen'i gördüğü zaman
Ciro arkadaşlar, Ciro Eymen'i gördüğü zaman düşmanını görmüş gibi saldırıyor.
bak çıldırıyor.
Vallahi.
Şimdi bak Eymen gel sen buraya.
Bakın.
Bak gel.
Eymen bana.
Salim dur. Dur dur. Salim sen şimdi gizlice Ciro'yu çek köşeden.
Tamam.
Sen gözükme.
Bak Ciro duruyor. Dur Eymen gözükme.
Gözükme. Eymen gözükme.
Eymen bana anneme yaklaştığında bayağı bir sinirleniyor.
Dur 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 dur. Gözükme.
Aç kapıyı sen. Ha, orada.
Anneciğim. Bak şimdi.
Bak burada kim var?
Ciro.
Eymen.
Ciro. Aman. Meral abla. Aman.
Bak şimdi. Gel annem. Bak şimdi. Gel.
Elle be.
Arkadaşlar bak şimdi Kuzey falan şey yapıyor hiç. Eymen.
Gel. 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 Gel.
Ama çok sinirli.
Gel Kuzey gel. Gel Kuzey gel. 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 Gel Kuzey gel. Hı? Hı? Gel Meral abla gel.
Eymen bir insene aşağı bak.
Aşağı.
Sabahtan beri çocuğu var ya arkadaşlar evde oturtturmadı.
Mutfağa sokmadım ya.
Gel gel.
Eymen koş şu tarafa doğru.
Aa, Meral abla yapmayın Meral abla.
Bak şimdi. Yok bir şey yapmaz. Ver ver.
Korkuyor Ciro.
Bak.
Eymen bir bıraksan yere.
Eymen hazır şuraya kaç.
Eymen kaç.
Meral abla şuraya kaç.
Oraya ne sen?
Oraya değil sen şuraya kaç.
Oradan sıkışırsın.
Ama
Yok yok oraya.
Şuradan dur.
3, 2, 1. <laughs> Annem! Çocuğa niye böyle yapıyorsun sen?
Arkadaşlar niye böyle yaptığını söyleyeyim. Eymen ördekle çıktığında bu da ördeği kovalıyordu. Eymen kucağına aldı ördeği, ondan öyle yapıyor bence.
Ondan bu yana arkadaşlar unutmuyor. Kesinlikle ve kesinlikle unutmuyor.
bir de yüz hafızası var. Bak şöyle yapsam hiçbir şey yapmaz bak. Kuzey getir. Yine yapıyor.
<laughs> Oğlum ya.
Dur orada yapmıyordu.
Anneciğim çok ayıp.
Hadi kapanışı hep birlikte Eymen'le yapın, Ciro ile Eymen.
Eymen abinle barış yapalım bir. Dur dur.
Onunla ben barış yapamam.
Hadi.
Şuna baksana çek Meral abla.
Bir şey yapmaz da. Tamam git hadi anne. Neyse gel kapanış yapalım.
Gitmez o anne.
Arkadaşlar anneciğim tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim? O değildi aslında. Minecraft'ta çok güzel bir ev yapmıştım. Ondan diyordum.
Neyi?
Minecraft'ta.
Minecraft'ı
Na.
Son akşamımız kötüydü.
silmedik.
Eymen telefon nerede diyor şaka.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Şeffaf cam kavanozumuzla mutfağınızdaki berraklığı keşfedin. Tahılları, tatlıları veya baharatları saklayın. Pratik kaşığı ve kapağıyla.